Merhaba arkadaşlar. Bugün tavuktan değişik bir şey yapacağım ben. Bunu sizlerle paylaşayım istedim. Şu tavuk biraz gürültülü bir iş olacak bu. Tamam mı? Ama lezzetli bir iş olacak arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi herkes tavuğun şu şeyini atar, gerisini. Ben tavuğun gerisini severim. En lezzetli yer orası. Anlatabildim mi? Şimdi şunları da şöyle ikiye böleceğim. Tamam mı arkadaşlarım? Evet. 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 Şimdi şurası geldi. Tamam mı? Hepsini birer seferde. Böyle 3 sefer 5 sefer vurmayacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra şunu şuradan şöyle gördünüz mü? Hı. Aldık. Şurayı tek seferde buraya. Buna bir iki çizik. Ondan sonra buraya. Bakın. Şuna şöyle. Bir böyle. Tamam mı? Bir de şuraya şöyle. En sevdiğim yer buralar. Kemikli yerler. Evet, gördüğünüz gibi. Şunu da şuraya şöyle. Devamlı ben derileri biraz sonra bunu avcar yapacağım bunun içinde. Derileri hep yukarı getireceğim arkadaşlar. Bakın siz şimdi şuna. İşte şurayı kızarttığı zaman var ya, of, ne bir lezzetli oluyor bilseniz. Evet. Evet, şunu da ikiye böleyim. Bu da şuraya. Şu da buraya. Evet. Evet arkadaşlarım. Şu da şöyle. Anlatabildim mi? Şimdi ben şunları, benim sayın limoncuğum var bir tane. Bunları da limoncuğuma vereceğim arkadaşlar. Şimdilik burası böyle. Şunu kaldırıyoruz. Evet. Az sonra avcarımı yapayım. Avcarıma ne koyuyorsam ayarlayayım avcarı, size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlarım. Şimdi ben buraya gördüğünüz gibi şöyle bakın. Bir küçük kaşık, tatlı kaşığı. Bu salça çok kuvvetli olduğu için ondan koydum. Efendime söyleyeyim. Karabiber gördüğünüz gibi biraz. Tamam mı arkadaşlarım? Tavuğa kimyon iyi yakışır. Bakın bir kaşık dolu kimyon. Ondan sonra bir kaşık pul biber. Evet, gördüğünüz gibi limon. Bir tane limon.
Limonu sıktım güzelce ne? Çekirdeklerini aldım. Evet. Bunu da sıkıyorum. Limon küçük boy. Onun için tümünü sıkıyorum arkadaşlarım. Evet. Şahane bir su çıktı limondan. Bir miktar süt. Evet. Ondan sonra arkadaşlarım şu bizim tuzumuz. Tamam mı? Şöyle bir miktar tuz. Bir kaşık. Bir de az bir şey atayım. Ya çok az olursa olmaz. Biraz da sıvı yağ. Çünkü tavuktan da daha yağ çıkacak ya. Onu da hesaba koyacağız. Şimdi bunu güzelce şöyle bir, tamam mı? Şu salçayla bunu eriteceğim arkadaşlar. <coughs> Biraz karabibere karşı biraz az bir şey alerjim var. Hemen etkisini gösteriyor karabiber. Evet arkadaşlar, olay bu. Evet. Şimdi ben size bir az sonra diyeceğim. Bir tane patates soyacağım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şunu da atıyorum buraya. Böyle. Şimdiki ben bunu güzelce eritip, tamam mı arkadaşlarım? Çok basit bir yemek aslında. Bütün malzemeyi hazırlasanız bunu buraya koymak 5 dakika sürmüyor ama tabii bunu eritiyorsun, onu şey yapıyorsun. Bunları böyle güzelce şimdi buraya dökeceğim ben. Buraya güzel bir avcar yapacağım. Bunların hepsini okşayacağım güzel bir elimle. Tamam mı arkadaşlar? Bunları elinizden okşayacaksınız. Elinizin sevgisini vereceksiniz ki yemek lezzetli olsun arkadaşlar. Şöyle. Şöyle güzelce ne? Bunları patatesini, matatesini, her şeyini böyle elden geçireceksiniz. Ha. Oh be. Tamam mı arkadaşlarım benim? Sayın kıymetli arkadaşlarım. Evet. Sayın değerli, sağlam ciğerli. Eskiden mektup yazılırdı. Askerdekilere, askerdeki evine yazardı. Sayın çok değerli, sağlam ciğerli falan filan böyle şaka mektuplar olurdu.
Eski zamanda tabii o şimdi daha kalmadı fazla. İdare gidiyoruz işte ya biz de ne yapalım. Anlatabildim mi? Heh, bunları böyle arkadaşlar diziyorum. Şunları yukarı getiriyorum ki böyle kızarmış görüksün yani. Evet, şöyle. Tam biraz sonra belki bunları kafam eserse bir ters yüz yaparım ben. Evet, bu da böyle. Şunu da şöyle. Bu patates de şurada dursun. Şu da şurada dursun. Ya işte öyle karışık bir düzen düzeltiyorum bunları ben arkadaşlarım. Tamam mı? Siz tabii yaparsanız belki benden daha güzel yaparsınız. Efendime söyleyeyim. Böyle işte durum. Evet, şimdi bu böyle tamamlandı. Şimdi ben bunun üstüne bir domates böyle güzelce koyacağım. O domatesin suyunun lezzeti de ona girecek arkadaşlar az sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım domatesleri de dizdim. Buna su mu bir şey koymuyorum. Sadece şimdi bunun üzerine bir parça yağlı kağıdı güzelce ıslatıp böyle üstüne geçireceğim. Epey sonra da açacağım onu. Bunlar piştikten sonra da güzelce kızarmaya bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da güzelce böyle kapattım etrafını. Şu tepesinden de bir tane hafif bir delik yapacağım. Tamam mı? Buharı böyle hafiften çıksın dışarıya, yanmasın diye arkadaşlar. Şimdilik ben bunu güzelce fırınıma koyacağım. Çünkü fırına koymam için bu makineyi kapatmam lazım. Fırının önünde duruyor bu çünkü. Evet. Piştikten sonra görüşelim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzelce pişti malzememiz. Evet. Olay bu kadar basit. Az bir zaman bekledik ama çok güzel oldu. Hepimize ve hepinize afiyet olsun. Sağlıklı günlerde, huzurlu günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.